Keşke daha önce ölseydim. Keşke unutulup gitseydim. Keşke kimse Meryem'in adını duymasa, aklına getirmeseydi.
Meryem.
Ne oldu?
Şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Doğdu. Elizabeth. Elizabeth.
Ne oldu Zekeriya? Söylesene Allah aşkına.
Mesih dünyaya geldi. Doğdu. Mesih dünyaya geldi.
Meryem, Meryem, ey Meryem! Mübarek olsun sana Rabbinin kelimesi. Niçin mahzunsun? Acıktın mı? Susadın mı? Ayaklarının altına bak. Rabbin senin için bir su arkı vücuda getirdi. Görüyorsun ki Rabbin seni unutmadı. Şimdi ondan kana kana iç, Meryem. Meryem, hala masum musun? Kurumuş hurma ağacını silkele ki üzerine taze hurma dökülsün. Görüyor musun? Allah senin için kurumuş ağacı yeşertti. Ye Meryem ve sevinç duy. Sen Mesih'e süt vermelisin. Daha çok ye. Önünde uzun bir yol var. Kudüs'e dönmelisin.
Kudüs mü? Bu çocukla mı? Ama nasıl? Onlar bana inanmayacak, iftira edeceklerdir. Ancak eğer Rabbim bunu istiyorsa, ben onun buyruğunu yerine getireceğim.
Şehre döndüğünde hiç kimseyle konuşma. Kimi görürsen Allah'ın emriyle susma orucu tuttuğunu anlamasını sağla. Oğlun Allah'ın izniyle bütün işleri yoluna koyacaktır.